Ne için çayıra girdi?
Bilerek girdi.
Şu arabaya çekmeseler burayı bayağı şey olurdu herhalde lan. Değil mi?
Git az daha git.
Şurada dursun ya.
O öbür tarafa doğru. Aşağı gitme lan. Sağlı git sağlı.
Ben sağlık.
Şöyle gel şöyle. O tarafa sağlı.
Burayı burada bırakmayacağız.
Evet. Yine kanlıca mantarı avındayız. Tek tek bulmaya başladık. İnşallah buluruz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Şurada bir tane var. Onu alacağız, bakacağız etrafına. Evet, şuralarda var ama sırf yabancı mantar. Yani mantar var. Şöyle göstereyim. Şey değil, kanlıca değil. Yani değil arkadaşlar. Ama bakmaya devam. Ormanda Bolu Abant tarafındayız. Bakalım bakalım şöyle. Yani nerelerde var? Şu aralarda bir mantar gözüküyor. Evet. Hep Zehirli bunlar. Zehirli mantar. Evet. Baya baya. Burada var gördüğünüz gibi. Şuradan göstereyim burası. Şöyle. Evet, bu sayede mantarda aramış oluyorsunuz arkadaşlar. Ama yok kanlıca. Tabi şöyle 10-15 tane bulamadık. Evet. Bakmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir tane yakaladık. Burada var şimdi. Şurada var. Görüyorsunuz. Evet. Yani yiyeceğimiz mantarı bugün bulacağız arkadaşlar. Şurada var. Şurada var. Umarım bugün mantarsız dönmeyeceğiz. Evet. Şimdi keselim bakalım şunu. Evet. Gördüğünüz gibi güzel kanlıca. Taze. Evet. Yani yiyeceğimiz mantarı bugün bulacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle bir etrafına bakacağız bunlara. Çünkü var demek ki. Evet. Dikkatlice bakacağız. Bunu alalım. Bu olmuş. Şunu aldık. Gördüğünüz gibi. Taze mantarlar. Evet. Yavaş yavaş mantarlı yerlere geldik. Bulmaya da başladık. Evet. Bakalım şuna. Demek ki bunlarda var. Şunu. Bu değil. Bilmediğimiz mantarlarda almıyoruz zaten. Evet. Aramaya devam ediyoruz. Şurada var. O da değil. Ağaç mantarı da bulabiliriz. Bunlarda. Şurada var. Bunu alalım.
Şurada var küçük daha. Hemen çıktı. Gördüğünüz gibi. Bakalım etrafına. İnşallah kovayı dolduracağız. Şurada var bir mantar da. Bu mantarı kanlıca değil. Gördüğünüz gibi. Dokunmuyoruz bile. Burada mantar var ama bunlar şey değil arkadaşlar, kanlıca değil. Onun için almıyorum. Bayağı da var. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bayağı var. Ama kanlıca, çındar, melik mantarı değil. Yani şu dahi değil. Bunlar yani değişik bir mantar. Bunlar değil. Şu dahi değil. Abant Dağları kısmı. Burası Bolu. Evet. 3-4 arkadaş geldik. Ayrıldık. Neredeler? İnşallah kaybolmarız. Evet. Şöyle güzelce bakalım da. Yani tek tük. Yine 3-5 şey bulduk. Bakmaya devam. Şuralarda var. Değişik değişik mantarlar. Görüyorsunuz. Onlar da ne mantarı? Onları da bilmiyoruz. Onun için bunları da almıyoruz. Ersin başımız geliyor. Bizim başımız Ersin.
Alırsa abi ben şey bunları.
Güzel manzaralarını çekelim.
Başkanım ben de şuradan geçeceğim. Buradan geçeyim.
Şurada yaprakların içinde var. Her taraf yaprak. Dikkatli bakacağız. Evet. Yani bir tane yakaladık burada. Büyük bir şey. Onu da alalım. Evet, gördüğünüz gibi mis gibi ama bir yandan dikkatli bakacağız. Olabilir mi diye. Evet. Yok. Ben size arada da ormanı çekeyim ki yani gördüğünüz gibi ormandan da güzel görüntüler almış olalım. Evet. Bir yandan mantar, bir yandan temiz hava arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın. Tek tek bulmaya çalışıyoruz. Yani şu anda yiyeceğimiz mantarı bulduk diyelim. Şuralarda şu mantarlardan var da ne mantarı bilmiyoruz. Daha almıyoruz. Keselim bakalım. Evet. Abant Gölü tarafındayız arkadaşlar. Bolu dağlarındayız. Tabi gezmeyince bulunmuyor bu da. Evet. Yani tek tek buluyoruz. Şöyle bir 10-15'i bulsak bayağı iyi olacak ama yine de her tarafa bakalım. Bu ormanı. Şundan mantarı. Değişik bir şey. Alınacak mı değil herhalde. Şöyle. Değil. Şöyle dere boyuna baka baka iniyorum arkadaşlar. Evet.
Şuna bakalım. Evet, önemli olan gezmek, hava almak. Bizim amacımız da bulabilirseniz mantar bulmak. Şöyle. Şurada var ne mantarı belli değil. Siz de benimle beraber ormanı gezmiş oluyorsunuz. Şu ağaçtan çıkalım. Şurada da bir mantar var. Sanki ağaç mantarı gibi ama bilmiyoruz. Onun için bunu da almıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada var. Ama bunlar yenmez. Almıyoruz. Ondan sonra şurada küçük bir tel tel var. Yanımızda başka yok. Görüyorsunuz. Evet. Şu tam yolun ortasında bir tane var. Keselim. Evet, gördüğünüz gibi. Bir etrafına bakalım. Aralı yok.
Ben Sledgehammer'ın yeni şeyini aldım. Outdoor'a.
Evet. Mantar aramaya biraz daha devam ediyoruz. Şurada Serkan Can, Ersin var orada. Kalabalık geldik. Bugün yani yiyeceğimiz yine 3-4 şey bulduk. Şöyle göstereyim. Evet. Biraz yorulduk ama yine de yiyeceğimiz mantarı bulduk arkadaşlar. Yine de çok sarp arazi. Yani olduğundan şey yapamıyor. Serkancan buldun mu?
Biraz bulduk abi be.
Hadi bakalım bakalım. Oh, oh, oh. Evet, Serkancan'ın şeyleri gördüğünüz gibi.
Evet, biraz daha bakalım şöyle. Arazi dediğim gibi çok sarp. Tabi mantar da böyle bir yerde çıkıyor Allah. Bakıyoruz. Son bir tur atacağız. Hava kararmak üzere. Evet, şurada iki tane daha var. Taze taze gördüğünüz gibi. Kanlıca. İki tane şey buldum ya. Evet, böyle böyle 2 2 1 1 bulduk. Ne yapacağız gençler şimdi?
Yapım abi, yapraktan görünmüyor burada. Çok yaprak dökülmüş ya.
Evet, dönüyoruz. Ersin bizim başımız Ersin bugün. Ersin dönülmesi gerektiğini söyledi. Adama ayak uyduracağız şimdi. Mecbur dönüyoruz. Ersin bak, seni baş ilan ettim. Sen dön dedin, <laughs> biz dönüyoruz ha.
Evet, dönelim.
Ha bak. Evet. Ormanda. Şöyle baktık işte 1 2 1 2. Bak. Demek ki biraz ilerleyelim mi yoksa gençler?
Olur abi.
Değil mi? Şimdi Ersin'e sorduk. Biraz ilerleyelim dedik. Ersin de ilerleyelim olur abi dedi. Biz de buna döndük. Evet. Bizim başımız Ersin demiştim. Sonra biraz ilerleyelim dedik. Ersin ne derse onu yapıyoruz. Kaybolmamak için. Bunları en iyi ben bilirim dedi. Onun için Ersin'e ayak uyduruyoruz biz de. Serkan Can orada buldu. Kalabalık geldik. Tahir aşağıda. Onu kaybettik. Olmuyor, etrafında olmuyor. Evet, yabancı mantar. Tamam.
Yukarıda.
Evet, burada var. Evet.
Ezersiniz. Daha şunlarda da var bak.
Evet, Ersin arkadaşımız burada. O da tel teli buldu. Şurada görüyorsunuz. Bayağı tel tel var. Değil mi Ersin? Bunlar yiniyor değil mi?
Evet.
Yine şurada.
Bunun böreği olur. Çok lezzetli olur böreği.
Evet. Bayağı bayağı tel tel var burada. Evet, gördüğünüz gibi.
Gösteriyorum şöyle.
Allah.
Serkan Can da geldi.
Kanka üstüne basarsın.
Dikkat et. Evet, burası zır tel tel.
Çok da bayağı da var da.
Ha bunları mı diyorsun?
Şöyle.
Bunlar çok ufak ama kanki ya.
Kanka. Ama baksana çok öbe göbe. Farklı farklı.
Evet.